Deniz salyangozlarının güneş enerjisiyle hayatta kalma sırrı, doğanın güneş panelleri. Doğa her zaman bizi şaşırtacak mucizelerle dolu. Bunlardan biri de deniz salyangozu, Elysia chlorotica. Bu küçük canlı, biyolojinin sınırlarını zorlayan inanılmaz bir yeteneğe sahip. Güneş enerjisiyle hayatta kalabiliyor. Peki, bu nasıl mümkün oluyor? Elysia chlorotica, alışılmışın dışında bir beslenme biçimine sahip. Bu canlı, alg adı verilen su bitkilerini tüketiyor. Ancak ilginç olan, sadece beslenmekle kalmıyor. Yediği alglerin kloroplastlarını, yani fotosentez yapma yeteneğini kazandıran organelleri kendi hücrelerine entegre ediyor. Bu süreç kleptoplastik olarak adlandırılıyor. Başka bir deyişle deniz salyangozu yediği alglerden bu değerli parçaları çalarak onları kendi vücudunun bir parçası haline getiriyor. Sonuç mu? Deniz salyangozu bir bitki gibi güneş ışığını enerjiye dönüştürebiliyor. Haftalarca, hatta aylarca hiçbir şey yemeden sadece güneş ışığıyla hayatta kalabiliyor. Bu olağanüstü yetenek deniz salyangozunu adeta doğanın bir güneş paneline dönüştürüyor. Bilim insanları bu eşsiz özelliği araştırarak bitki ve hayvan dünyası arasındaki sınırları daha iyi anlamaya çalışıyor. Elysia chlorotica'nın bu yeteneği gelecekte sürdürülebilir enerji çözümleri için ilham kaynağı olabilir. Kim bilir, belki de bir gün bu mekanizmayı insan yapımı sistemlere entegre ederek enerji verimliliğimizi artırabiliriz. Deniz salyangozunun bu inanılmaz yeteneği bize şunu hatırlatıyor. Evrim, yaşamın sınırlarını sürekli olarak genişletiyor.